Lahmacun ve pizza yapma makinesi, 4 yıl garantili, 1200 lira. Arzum saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 320 lira. Sevra perde, 120'ye 200 santim ölçülerinde, 199 lira. Borundik saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 400 lira fiyatı. 30 parça 6 kişilik kahvaltı takımı, toplam 1100 lira fiyatı. Fakir kahve ve baharat örtücü, 2 yıl garantili, 690 lira fiyatı. Gezer kışlık ev için kadın panduf bot, 36 ile 42 numara aralığında, 80 lira fiyatı. Üst üste geçirilen tezgah altı düzenleyici sepet, tanesi 50 lira. Ahşap standlı peynirlik ve tereyağlık, 115 lira fiyatı. Tek kişilik yorgan, 155'e 215 santim ölçülerinde, 600 lira. Lüks şark kilim, 80'e 160 santim ölçülerinde, 180 lira fiyatı. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 80 lira fiyatı. Alüminyum aşure tenceresi, 46 santim boyutunda, 240 lira. Arnica blender seti, 2 yıl garantili, 938 lira. Farklı renk ve desen seçenekleri ile masa örtüsü, 120 lira fiyatı. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, 95 lira fiyatı. Yuvarlak peluş halı, 80'e 80 santim ölçülerinde, 90 lira. 13 parça baharat seti, arkadaşlar toplam 285 lira fiyatı. Bambu 13 parça kahve seti, toplam 1410 lira fiyatı. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 499 lira. 6 adet kapitoneli ve fermuarlı yastık koruyucu alez, 150 lira. Kivi yağsız fritöz, 2 yıl garantili, 955 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 990 lira. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 220 lira fiyat. Ahşap dekoratif cam saat, 27 santim boyutunda, 45 lira. Farklı renk seçenekleri ile Nako el örgü ipi, 29 lira fiyatı. Elektrikli soba, 2 yıl garantili, 300 lira. Lava döküm yuvarlak tencere, 28 santim boyutunda, 510 lira. Tefal markasına ait sos tavası, 12 santim boyutunda, 239 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf ve bir adet yastık kılıfı, 130 lira fiyatı. Lahmacun ve pizza yapma makinesi, 4 yıl garantili, 960 lira. Ahşap pizza tahtası, 28 santim boyutunda, 20 lira.
3 kapaklı ve 2 çekmeceli gardırop, 2499 lira. Arzu Mokka Türk kahvesi makinesi, arkadaşlar 3 yıl garantili, 1050 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile kare sandalye minderi, 90 lira fiyatı. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, 899 lira. 2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 450 lira fiyatı lira. Mermer desenli tezgah üstü çöp kovası, 65 lira. Yuvarlak masa ve sandalye seti, toplam 1,750 lira fiyatı. Fakir markasına ait blender seti, 3 yıl garantili, 1100 lira fiyatı. Hareketli ve devrilme emniyetli fanlı ısıtıcı, 2 yıl garantili, 350 lira. Arzum Smoothie Blender, 2 yıl garantili, 899 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Paşabahçe 10 adet cam kavanoz seti, toplam 130 lira. Teflonlu pizza tavası, 28 santim boyutunda, 85 lira fiyatı. 4 parça lacivert renkli kadife bornoz takımı, 590 lira fiyatı. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, 899 lira. 2 adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, 65 lira. Lira. Çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 65 lira. Piranha Bluetooth'lu kulaklık, 2 yıl garantili, 399 lira fiyat. Arzum Smoothie Blender, 2 yıl garantili, 599 lira fiyatı. Cam kapaklı çelik dembik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 185 lira. Lalbade 24'lü karışık bardak seti, toplam 219 lira. Kolay ütülebilir tek kişilik çarşaf, 200 lira fiyatı. 6 adet porselen kupa bardak seti, toplam 390 lira fiyatı. 3 parça bazlama tahtası seti, toplam 200 lira fiyatı. Standı 8 parça cam baharat takımı, 229 lira fiyatı. 2 katlı metal standı 7'li cam kavanoz seti, 120 lira. Taç çelik tencere, 30 santim boyutunda, 165 lira fiyatı. Kumtel yağsız fritöz, 3 yıl garantili arkadaşlar, 889 lira. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199 lira. Nevresim seti, çift kişilik palma gri renkte, 85 lira.
Yüksek bel eşofman altı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 50 lira. Paslanmaz çelik, ahşap saplı çaydanlık, 299 lira. 24 parça 6 kişilik kare yemek takımı, 590 lira. Emaye kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 125 lira. Vakum kapaklı ikili deterjan saklama kutusu, 90 lira fiyatı. Delikli pizza tavası, 30 santim boyutunda, 150 lira. Emsan çelik düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 325. 5 hazneli ve kapaklı plastik kahvaltılık, 95 lira fiyatı. Kumtel şömine tipi ısıtıcı, 2 yıl garantili, 590 lira. Natural Vintaga, 40'a 110 cm masa örtüsü, 155 lira. 2 kapılı ve 2 çekmeceli elbise dolabı, 1560 lira fiyatı. 77 parça 12 kişilik özel yemek takımı, 750 lira fiyatı. 12 parça çini desenli ve porselen tabaklı çay bardağı seti, toplam 105 lira. Deri astarlı ve içi cepli fermuarlı omuz çantası, 120 lira fiyatı. 6 adet vakum kapaklı, akrilik lüks kırılmaz saklama takımı, 80 lira. Polar lastikli tek alt pijama, XL'ye kadar beden bulunmakta, 40 lira. Arzum çelik çay makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 600 lira fiyatı. Paşabahçe 18 parça meşrubat bardağı takımı, toplam 320 lira fiyatı. Duvara raflı modern ayaklı televizyon ünitesi, 549 lira fiyatı. Tüplü gözleme ve pişirme sacı, 52 santim boyutunda, 260 lira. 60 parça 12 kişilik çatal ve kaşık takımı, 299 lira. Fakir Blender seti, 3 yıl garantili arkadaşlar, 499 lira. Farklı renk seçenekleri ile Nako el örgü ipi, 29 lira fiyatı. Beyaz mutfak masası takımı, toplam 2499 lira. Kemeri tokalı tül abiye, XL'ye kadar beden bulunmakta, 160 lira fiyatı. Tefal kısa tencere, 28 santim boyutunda, 720 lira fiyatı. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, 85 lira fiyatı. Papatya modelli 24 parça yemek takımı, 2150 lira. Emsan çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 240 lira. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 28 lira. Emsan Troy cam kapaklı sahan, 20 santim boyutunda, 219 lira.